Sevgili mantık abidesi dostum, hiç fark ettin mi? Kusursuz sakinlikteki bir akşamın, unuttuğun önemsiz bir şey yüzünden veya yanlış tonda cevap verdiğin için nasıl da aniden infilak ettiğini. Bir bakmışsın, o anda tüm enerjinin yüzde yüzüyle içine çekildiğin tam teşekküllü bir duygusal fırtınanın tam ortasındasın. Sen mantık uygulamaya çalışırsın, hadi çözelim dersin. Ama ne kadar çözüm önerirsen o kadar sinirlenir. Çünkü senin rasyonel yaklaşımın onun duygularına yönelik bir değer kaybı olarak algılanır. Ateşi mantık benziniyle söndürmeye çalışıyorsun. O su değil, empati istiyor. Bu fundamental hatayı yapıyorsun. Kavganın konusunun kavga olduğunu sanıyorsun. Hayır, kavga bağlantı hakkındadır. Kadın sadece kızgın olduğu için çatışma başlatmaz. O, çaresizce duygusal angajmana ihtiyaç duyduğu için başlatır. Ve tahmin et ne oldu? Drama, bunu elde etmenin en hızlı ve en güvenilir yoludur. Sakin bir konuşma, yorgunluk bahanesiyle görmezden gelinebilir. Özellikle de sen kendi düşüncelerinde kaybolmuşken nazik bir ilgi isteği kolayca ıskalanabilir. Ama açık bir çatışma, görmezden gelmen imkansız bir meydan okumadır. Seni telefonu bırakmaya, T V'yi kapatmaya ve doğrudan ona bakmaya zorlar. Tebrikler, tüm enerjini ona verdin. Bu irrasyonellik değil, bu farklı bir işletim sistemi. Sen huzur istersin, o yoğunluk ister. Senin için huzur bir ödüldür. Onun için ise uzun süren huzur, duygusal çöküşün habercisidir. Niye mi? Evrimsel kodlama. Binlerce yıl boyunca erkeğin ana tehdidi fiziksel tehlikeyken, kadının ana tehdidi kayıtsızlık idi. Duygusal olarak mesafeli bir erkek, yarın gidecek olan erkektir. Onun hayatta kalışı ve çocuklarının hayatta kalışı, erkeğin sürekli duygusal yatırımına bağlıydı. Modern dünya ona fiziksel güvenlik verdi ama o kadim programlamayı kapatamadı. İşte trajik ironi burada. Senin o sakinliğin, öngörülebilirliğin, işe odaklanman, yani senin için istikrarın temeli olan her şey, onun ilkel beyni tarafından tehlike, bağlantı kopuyor diye okunur. İçinde mantıkla susturulamayan varoluşsal bir kaygı birikir ve bilinçsizce o kırmızı düğmeye basar, drama yaratır herhangi bir tepki almak için. Çünkü senin öfken, senin sinirlenmen bir sinyaldir. Senin sakin kayıtsızlığından daha güvenlidir onun için senin öfken. Senin öfken hala onun için önemli olduğunu kanıtlar. Oysa senin sükunetin, ben zaten gittim diye fısıldar ona. Bu trajik ironi içinde senin inşa etmeye çalıştığın huzuru hala onun için inşa ettiğinden emin olmak için yok eder. Senin kaos olarak algıladığın şey aslında evrim tarafından bilenmiş, yüksek etkili bir psikolojik araç setidir. Günümüz dünyasında senin dikkatin en değerli kaynaktır.
O işinle, telefonunla, hedeflerinle yarışır. Nazik bir konuşmanın bu acımasız rekabette kaybedeceğini içgüdüsel olarak bilir. Ama çatışma, drama, işte bu onun nükleer silahıdır. Zihinsel zırhını kırmanın garantili yoludur. Negatif ilgi, hiç ilgiden her zaman daha iyidir. Senin kibar varlığın dağınık bir arka plan gürültüsü iken, onun öfkenin kaynağı olmayı tercih etmesi tamamen mantıklıdır. Her büyük kavga aslında senin bağlılığının bilinçaltı bir stres testidir. Bu test özgüvenden değil, derin bir terk edilme korkusundan doğar. Testin mantığı ilkeldir. Eğer hala benim için güçlü duygular harcamaya istekliyse, hala önemliyim demektir. Mantıklı, makul ve sakin kalmaya çalıştığında bu testi geçemiyorsun. Ona içsel durumunu etkileme gücüne sahip olmadığını gösteriyorsun. Onun dünyasında bu, senin duygusal olarak bavullarını toplamanla eşdeğerdir. Senin soğukkanlılığın, olgunluk değil, duygularınız için ölüm fermanıdır. Bu yüzden mantıkla söndürmeye çalıştığında o çatışmayı daha da tırmandırır. Sadece bir patlama onun önemini onaylar. Senin öfken bir sonraki sefere kadar onu paradoksal olarak sakinleştiren şeydir. Kadın çabucak öğrenir ki çatışma senin davranışının uzaktan kumandasıdır. Senin huzur ve uyum arzun senin en büyük zayıflığın haline gelir. Drama yarattığında senin içgüdün onu düzeltmektir. Barışı geri almak için özür dilersin, taviz verirsin. Her yaptığında onun davranışını ödüllendiriyorsun ve dramanın en etkili araç olduğunu öğretiyorsun. Artık ilişkinin duygusal ikliminin orkestra şefi odur. Aynı çatışmayı yaşasanız bile bedenleriniz temelden farklı tepki verir. Senin stres tepkin, erkek, savaş ya da kaçtır. Çatışma kanına kortizol, senin için zehir pompalar. Vücudun tehdidi yok et, huzura dön diye çığlık atar. Kavga seni tüketir, sessizliğe çekilme ihtiyacı hissedersin. Çünkü beynin yeniden başlatılmaya ihtiyaç duyar. Onun stres tepkisi ise bağlandır. Senin sessiz çekilmeni stresi işlemek olarak değil, duygusal terk edilme eylemi olarak okur. Onun kanına sadece adrenalin değil, oksitosin, bağlanma hormonu da pompalanır. Senin için işkence olan şey, onun için canlandırıcı duygusal bağlantıdır. Sen eziyeti bitirmeye çalışırsın, o ise maksimum angajman almaya. Bu yüzden kavgadan sonra sen bitkin düşerken o garip bir şekilde canlanmış ve sana daha bağlı hisseder. O, konuyu kapatarak ilişkiyi kurtarmaya çalışır. O ise konuyu didikleyerek ilişkiyi kurtardığına inanır. Unutma, onun evrimsel programlamasını değiştiremezsin. Bu yazılım milyonlarca yılda yaratıldı ve bir ömürde güncellenmeyecektir. Onu mantıkla dramadan vazgeçirmeye çalışmak, ateşi sıcak olmamaya ikna etmeye çalışmak gibidir. Sadece yanarsın. Tek kontrol edebileceğin şey senin tepkindir. Çözüm kavgayı kazanmak değildir.
Bu oyunda her duygusal angajman zaten kayıptır. Çözüm, oyunu oynamayı reddetmektir. Onun yakıtı senin duygusal tepkindir. Senin öfken, onun favori uyuşturucusudur. Sinirlendiğin her an bu yöntemin işe yaradığını bilinçaltına pekiştirirsin. Bu tedarik hattını kes. Provokasyon başladığında tam bir sükunet ve hatta kayıtsız bir soğukkanlılık sergile. Üzgün olduğunu görüyorum ama kavgaya katılmayacağım. Sakin bir diyaloga hazır olduğunda konuşabiliriz. Bu cümle duygusal sorumluluğu ona geri verir. Bu senin kişisel psikolojik kalendir. Bu senin iç dünyan ve huzurun, onun onayına veya duygusal durumuna bağlı olmadığı bir haldir. Fırtınalarının artık seni yerinden oynatamayacağını fark ettiğinde güçlerini kaybedecekler. Acı gerçek. Bazı kadınlar dramaya çok bağımlıdır. Onlar huzur içinde var olamazlar, partner değil, duygusal oyunları için sparring partneri arıyorlardır. Kendi bütünlüğünü feda ederek onun iç boşluğunu dolduramazsın. O dipsiz kuyu sadece senin tüm ışığını ve enerjini tüketecektir. Unutma, yıkıcı bir oyuna katılmayı reddetmek yenilgi değil, en yüksek öz saygı eylemidir. Senin akıl sağlığın bir başkasının istikrarsızlığının sunulduğu sunakta feda edilmemelidir. Bu bencillik değil, tüm hayatını üzerine kurduğun temeldir.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL T V, MAL T V, burada keyfin yerinde.